Amerika on dokuzuncu yüzyılın sonları ve yirminci yüzyılın başlarında beyaz ölüm olarak da bilinen tüberküloz yüzünden zor günler geçirdi. Tedavisi olmayan ve çok bulaşıcı olan bu hastalık önce aileleri daha sonra da kasabaları adeta bir ıssızlığa çevirdi. Bu hastalığın tarihi oldukça eskilere uzanıyordu. beş yüz yıllık mumyaları inceleyen bilim insanları aralarında tüberkülozdan ölen insanların olduğunu fark etti. Aslında tüberküloz yani verem hastalığı bin altı yüzlü yıllarda Avrupa'da çıkmış ve iki asır boyunca birçok insanın canını almıştı. Çok sayıda insanı öldüren bu hastalığın kalıtsal değil de bulaşıcı olduğunun anlaşılması on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısına denk geliyordu. bin dokuz yüz yılında Kentucky Louisville, Amerika'daki en yüksek tüberküloz ölüm oranına sahip yerdi. Alçak bir vadi ve bataklıklar üzerine inşa edilen yerleşim yerleri hastalığın üremesi ve yayılması için harika bir zemin hazırlamıştı. bin dokuz yüz on birde bu korkunç hastalıkla mücadele edebilmek için Colorado'daki Jefferson ilçesine bir hastane inşa edildi. Hastane rüzgarlı tepelerin üzerine inşa edilmişti. Amacına ulaşamamış olsa da içinde yaşanan olaylar sebebiyle hikayesi hala konuşuluyor. Burası Waverly Hills'ti. Hastane iki katlıydı ve sadece kırk ile elli hastaya hizmet verebilecek güce sahipti. Tüberküloz salgını etkisini artırınca yeni bir hastane açmak şart oldu. Yerel halk toprak ve para bağışlayarak bin dokuz yüz yirmi dörtte hastaneyi büyütmek için kolları sıvadı. İnşa çalışmaları tam iki yıl sürmüştü. İnşa sürecinde birçok olumsuz senaryo yaşanmış ama ona rağmen hastane bitirilmişti. Burası ülkedeki en gelişmiş, en modern tüberküloz sanatoryum olarak kabul ediliyordu. Ancak çok acı bir gerçek vardı. Tüberküloz tedavisinde etkili olan ilk ilaç bin dokuz yüz kırk dört yılında bulunacaktı. bin dokuz yüz yirmi altıda açılan bu hastanede tedavi, sağlık ya da mutluluktan ziyade sadece acı getirecekti. Böyle bir hastane o yıllarda büyük bir umut demekti. Umut tehlikeli bir şeydi. Bir insanı delirtebilirdi. Birçok insan sevdiklerinin yanından alınıp zorla buraya getirildi. Çocuklarının yanından zorla alınıp buraya getirilen anne sayısı bir hayli fazlaydı. İnsanların iyiliği için bu gerekliydi.
Sanatoryumda hastalara dinlenme alanı, temiz hava ve normalde erişebileceklerinden çok daha besleyici gıdalar verildi. Hastalar burada dış dünyadan kopmuş bir halde izole bir yaşam sürüyorlardı. Sanatoryum içinde birçok tedavi yöntemi denendi. Bu tedavi yöntemleri maalesef hastalığın kendisinden bile daha kötüydü. Günümüzde düşüncesine bile tahammül edemeyeceğimiz tedavi yöntemleri. Doktorlar bakterilerin yayılmasını durdurmak ve işleyişlerini anlayabilmek adına hastaların akciğerlerinde ultraviyole ışınlar kullandılar. Uygulamalar güneş odaları isminde bir alanda güneş ışığı yerine yapay ışıklar kullanılarak yapıldı. Bazı uygulamalar hastanenin çatısında veya açık verandalarda yapıldı. Her ne olursa olsun temiz havanın en etkili tedavi yöntemi olduğunu düşünüyorlardı. O yüzden hastalar hava durumuna bakılmaksızın büyük pencerelerin önünde ya da açık verandalarda kalıyorlardı. O dönemden kalan fotoğraflarda birçok hastanın sandalyesinde uzanıp temiz hava aldığı görülüyordu. Dışarıdaysa karlar vardı. Tedavi yöntemlerinden bir diğeri hastaların akciğerlerine balon implant etmekti. Balonlar akciğere yerleştirilir, daha sonra genişletmek için içi havayla doldurulurdu. Bu tip yöntemlerde sonuçlar belliydi ama yine de denendi. Tıpkı hastanın akciğerine daha fazla oksijen gitmesi için göğsünden kas ve kaburgaları çıkarmak gibi. Bu tür tedaviler adeta bir çırpınıştı, son bir gayretti. Dibe batmış insanların kötü bir psikolojiyle verdikleri yanlış kararlardı. Sanatoryumdan kurtuluş bu şekilde oluyordu. Hem hastalıktan hem de tedaviden kurtulanlar, yani hayatını kaybedenler ön kapıyı kullanıp ölüm tüneli ismindeki yere getirilip sanatoryumdan çıkartılıyorlardı. Bu kapalı tünel demir yoluna çıkıyordu. Buradan trenlere bindirilip son duraklarına gönderiliyorlardı. Hastaların ruh sağlığını korumak doktorların en çok önem verdiği konulardan biriydi. Zihinsel sağlığın fiziksel sağlık kadar önemli olduğu düşünülüyordu. Ne ironiktir ki o tedavi yöntemlerini uygulayanlar da yine aynı doktorlardı. Birçok rapor saklanmıştı. Bilinmeyen yerlerdeydiler ya da birileri insanların erişemeyeceği yerlerde onları saklıyordu. Sanatoryumda on binlerce hastanın hayatını kaybettiği söyleniyordu. Ancak bu ne kadar doğruydu?
Hastanede görev yapmış olan bir doktor Frank Stewart, Waverly Hills'te yılda en fazla iki yüz elli insanın hayatını kaybettiğini açıklamıştı. Ancak bin dokuz yüz elli beşe gelindiğinde bu sayı kırk ikiye kadar düşmüştü. En etkili tedavi ancak bin dokuz yüz kırk dört yılında streptomisinin keşfiyle başlamıştı. Bu keşif kime aitti? İnsanlığa bu büyük katkıyı sunan isim Selman Abraham Waksman'dı. Selman çalışmalarını toprak mikrobiyolojisi, özellikle de toprak bakterileri ve mantarlar üzerine yoğunlaştırmıştı. Bakteri öldürücü özellik taşıyan kimyasal maddelere antibiyotik adını veren de yine bu bilim insanı olmuştu. Bir iddiaya göre Selman bir gün ormanlık yolda bir yürüyüşe çıkmıştı. Yolda altmış yaşlarında bir mezarcı gördü. Adam bu altmış yılda bir kere bile hastalanmamıştı. Bu durum Selman'ın kafasında bazı fikirlerin doğmasına neden oldu. Selman toprağın kimyasal yapısını araştırmaya başladı. Toprağa gömülenler daha yirmi saatte olmadan bütün mikroplarından arınıyorlardı. Araştırmalarını daha da derinleştiren Selman, bakterilere karşı etkili olan yeni bir antibiyotik buldu ve buna streptomisin adını verdi. Bu buluş tüberküloz tedavisinde büyük bir adımdı. İsmini pek bilmediğimiz Selman birçok insanın hayatını kurtarmıştı. Waverly Hills'te kaç insanın yattığı, kaçının hayatını kaybettiği hakkında pek belge yok. bin dokuz yüz on birden kapandığı güne kadar altı bin hastanın burada hayatını kaybettiği düşünülüyor. Bazı kaynaklarda ise sadece tek bir bölümde bile bundan daha fazla insanın öldüğü söyleniyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yeni vakalar görülmeye başlandı. Hastalık ufak bir sıçrama yapmıştı. Savaştan dönen birçok asker buraya Waverly Hills'e yerleştirildi. Doktor Frank Stewart askerlerin durumlarının ağır olduğunu, çoğunun sadece bir hafta yaşadığını aktarmıştı. Waverly Hills, Haziran bin dokuz yüz altmış birde kapandı. Sadece bir yıl sonra bin dokuz yüz altmış ikide zihinsel engelli hastaları tedavi eden bir bakım evine dönüştürüldü. bin dokuz yüz seksen üçte Clifford Todd hastaneyi bir hapishaneye dönüştürmek için satın aldı. Çevre sakinleri bu olayı protesto edince bu düşünce sadece bir hayal olarak kaldı. Sanatoryum artık boş kalmıştı. O dönemlerde evsizler ve sarhoşlar burayı kendilerine mesken edindiler. Videonun bundan sonraki kısmı efsanelerden ibaret. İnsanlar sanatoryumun üçüncü katındaki bir pencereden dışarı izleyen bir kız gördüklerini iddia ediyorlardı. Polisler binada hiçbir canlı izi bulamadılar. Bir diğer inanması güç iddia ise Tim adındaki bir çocuğun bahçede top oynaması. Birçok insan aynı çocuğu defalarca kez gördüklerinden eminlerdi.
Waverly Hills'te en büyük ve en tartışmalı efsane binanın beşinci katında yaşanıyordu. Bu katta iki hemşire hayatını kaybetti. Efsaneye göre beş yüz iki numaralı oda sanatoryumun en karanlık yeriydi. İnsanlar pencerelerde hareket halinde olan tanımlayamadıkları şeyler görüyorlar, sesler duyuyorlardı. Çok daha sonra bu odaya girenler bile çık diye ses duyduklarını iddia ettiler. Bu odanın penceresinden atlayan birçok insan hayatını kaybetti. İnsanların birçoğu bu olayları burada ağır hastaların ve akıl hastalarının yatmasına bağlıyor. Ne de olsa bu tür hikayeler için en ideal başrol daima onlardır. beş yüz iki numaralı odada ölen ilk hemşire bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında intihar ederek canına kıymıştı. O tarihte yirmi dokuz yaşındaydı, evliydi ve de hamileydi. Hemşire yoğun bir depresyon geçiriyordu, baskıyı kaldıramadı ve o talihsiz olay yaşandı. dört yıl sonra ise bir diğer hemşire pencereden atladı. Onun bunu neden yaptığı hiçbir zaman bilinemedi. Aynı odada buna benzer birçok olay yaşanıyordu. Peki orayı diğer odalardan ayıran özellik neydi? İddialara göre orayı restore etmek için gelen birçok usta çıkan seslerden ve sürekli çarpan kapılardan dolayı sanatoryumu saatler içinde terk ediyordu. iki bin bir yılında Waverly Hills'i başka bir isim satın aldı. Sanatoryumun ilginç hikayesi onlar için güzel bir gelir kapısı oldu. Sanatoryumu yeniden restore ettirdiler ve içinde etkinlikler düzenlediler. Bu tür olaylara meraklı olan yüzlerce insan Cadılar Bayramı başta olmak üzere belli aralıklarla burayı ziyaret etti. Bu ve benzer hikayelerin belli bir kesim üzerinde yarattığı etki birçok girişimci için bulunmaz bir fırsat olmuş durumda.